Aa, ne bu buranın hali böyle Gülten? Bırak tamam tamam tamam. Yap işini devam et sen. Saniyeyi çağırdınız mı?
Geliyor büyük hanım.
Allah'ım yarabbim. Ah, saniye.
Büyük hanım. Demir Bey'im kızmasın.
Ay yok yok Demir gitti. Gel Allah aşkına topla şurayı. Hadi yemek yap ne olur, çok özledik yemeklerini.
Tamam hanım.
Geç geç. Gaffur dolaşmıyor ortalarda değil mi?
Yok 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 yok. Evde şükür.
Tamam.
Hanım, bu Demir Bey'le konuşmadınız herhalde.
Ha yok, daha konuşmadım. Çok sinirli çünkü. Vallahi Gaffur'u nasıl affettireceğim bilemiyorum saniye.
Büyük hanım.
Gaffur niye ortalıkta dolaşıyorsun? Ben sana dolaşma demedim mi?
Büyük hanım, huğları teftişe gideyim dedim. Vallahi iyi ki de gitmişim. Yılmaz yine bir şeyler karıştırıyor.
Ne yapıyor?
Büyük hanım, huğlara bir tane minibüs çekmişler. Önüne bir tane de masa koymuşlar. Sözde bir hemşire, bir tane de doktor. Doktor olan da bir dil var, Allah muhafaza. Ya dedim ki tamam iyi, hoş, çala çocuğu burada muayene ediyorsunuz ama Demir Bey'ime sordunuz mu? Hiç cevap yok. O anda anladım bu Yılmaz'ın başının altından çıkmış.
Ay ben de seni dinliyorum, bir şey anlatacakmışsın gibi. Oğlum onlar Sağlık Bakanlığı'ndan gelmiştir. Yılmaz'la alakası yok.
Ama büyük hanım...
Yok diyorum, Sağlık Bakanlığı'ndan gelmiştir. Gel sen benimle, bir iş vereceğim sana. Gel. Gel. Saniye Allah aşkına. Hadi giriş, giriş kızım işe.
Tamam hanımım, ben de. Tamam.
Gel dedim.
Senin dilin kopsun, senin dilin kopsun.
Gaffur, sen bizim bu Adana'daki Cevat var, Demirci Cevat. Onun atölyesini biliyor musun? Hani Ali Dede mahallesinde, fırının arka tarafı.
Tam bilmiyorum da.
Tamam, oraya gidince sorarsın. Cevat'a git, bana bir paket yollayacak o, onu bana getir, tamam mı? Ama sakın kimseyle konuşma. Kimseye de görünme, tamam mı oğlum?
Tamam. Bir kapla mı gideyim?
Yok, pikapla gitme, Demir sorarsa sen minibüsle git.
Büyük hanım Demir Bey'imle
Konuşacağım. Bu akşam, tamam mı? Merak etme sen. Tamam.
Selamünaleyküm dayı.
Aleykümselam.
Ya bir şey soracağım. Bu Demirci Cevat'ın dükkanı nerede?
Bu telcilerin Cevat mı?
Ha o.
Köşeyi dönünce ileride ikinci sokak.
Soldan giriyorum.
Soldan giriyorsun, az ileride ikinci sokak.
İyi anladım dayı, tamam ya. Az ileride ikinci sağ. 100 metre mi, 200 metre mi? Yaşadığı yeri bilmiyor ya. Selamun aleyküm. Cevat Usta. Cevat Usta. Kimse yok mu ya? Cevat Usta. Cevat Usta. Cevat Usta. Cevat Usta. Cevat Usta. Cevat Usta. Ya Cevat. Anam. Cevat Usta. Cevat Usta.
Geç lan şuraya.
Allah! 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 Allah!
Kimsin lan sen?
Ben Gaffur.
Ne işin var burada?
Büyük, büyük hanım yolladı beni. Cevat'a git paket al dedi bana, ben onu.
Sıkayım mı kafanı?
Yok abi niye sıkıyorsun, kurban olayım sıkma. Elin ayağını.
Kes ulan kes!
Ya ben hiçbir şey görmedim. Bak yapmadım hiçbir şey, seni de görmedim, yapmadım.
Kıpraşırsa vuracaksın, anladın mı?
Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ah! Ah!
O yar gelir yazıda yaban, gül olur yar yar gül olur yar yar gül olur. Yüzün görsem tutulur dilim.